T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Nedim Hazar'ın Cevheri Güven ve Sedat Peker polemiği ya da Yenilebilir Şeyler başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Bilmiyorum kaç kez severek izlediğim meşhur Düğün Dernek serisinin ikincisinde Tüpçü Fikret'in repliğiyle çok eğleneceğiz çok demek mümkün ama maalesef her katmanı ve alanıyla tükenişi yaşayan bir toplumun acınası bir tablosu var Türkiye'de. Joseph Stalin döneminde bin dokuz yüz otuz birde inşası başlatılan Moskova metrosu, günümüzde büyüklük bakımından New York, Paris veya Londra metrolarıyla karşılaştırılsa da iç mimarı ve dekorasyon bakımından dünyanın en güzel metrosu olduğu herkes tarafından kabul edilmektedir. Wikipedia'nın iddiası bu yönde en azından. Tarihi dokusu ve sanat içerikli yapısıyla turistlerin ilgisini çeken metroyu ziyaret eden bir grup Amerikalı turist, gezi esnasında Rus rehberin abartılarını tebessümle dinlemektedir. Rehber şöyle der: Paris ve Londra metrosu bizimkinin yanında maket kalır. New York metrosuysa çok ilkeldir. Rahatsız olan turistlerin şaşkın bakışları altında cümleyi patlatır. Mesela metroda anonsu erkek yapıyorsa saat yönünde, kadın yapıyorsa aksi istikamette yol alıyorsunuz demektir. Burada her doksan saniyede bir tren geçer. Turistlerden biri dayanamaz. İyi ama on beş dakikadır buradayız. Gelen giden bir şey yok. Rus rehber yutkunur. Bozulmuştur. Kısa bir süre düşündükten sonra cevabı patlatır. Ama siz de Japonya'ya atom bombası attınız. Gazeteci Cevheri Güven'in videosu üzerine Sedat Peker'in aceleye gelmiş cevabı bana bu fıkrayı hatırlattı. Peker, Güven'in videosundaki Marmaris'te Erdoğan'ı öldürüp suçu cemaate atacaklardı iddiasına cevap verirken, iyi ama siz de A K P ile barışma görüşmeleri yapıyorsunuz, diyordu. Cevheri Güven bir süredir sürgünde yaşarken bile en zor şartlarda mesleğini hakkıyla yapan ender isimlerden. Beğenin ya da beğenmeyin, çektiği her video büyük ilgi görüyor. Çünkü perspektif sunuyor, ufuk açıyor. Türkiye'de yaşayan ve kendini muhalif diye tanımlayan pek çok gazetecinin yanından bile geçemeyeceği kıymette işler yapıyor. Sadece Güven değil, Ahmet Dönmez, Sait Sefa da benim gözümde aynı. Çok değerli çalışmalara imza atıyorlar. Elbette her tespitleri, yorumları yüzde yüz doğru demek saçma olacaktır. Ama yaptıkları işin gazetecilik olduğunu bugün ülkede seven sevmeyen herkesin konuşmasından anlamak mümkün.
Gelin görün ki Güven Peker polemiğinden sonra ülkede özellikle muhalif olarak adlandırılan medyanın acınası tablosu ortaya çıktı. Havuz ve yandaşları zaten saymıyoruz. Kendine medya hem de muhalif medya diyenlerin acınası durumu tam ibretlik. Nice zamandır ülkede halkın bilerek haber almasının engellendiği, yüzde doksan beşi iktidarın kontrolünde olan medyanın bir propaganda aygıtı olarak kullanıldığı herkesin malumu. Ancak muhalif medyanın da aynı cehalet ve mesleki kriterlerden uzak olması çok acınası. Güven Peker polemiği sonrasında hemen tüm muhalif mecralarda bu konu ele alındı. Cevheri Güven Almanya'da olmasına rağmen ulaşılmaz biri değil. Bir süredir özellikle havuz medyasında böyle bir garabet var. Kürtleri tartışırlar ekranda tek bir Kürt olmadan. Cemaate sallarlar, bırakınız cemaati savunan, objektif olan, hatta meseleye muttali olan biri bile yoktur. Bir gün önce orman yangınları hakkında atıp tutan ekip, ertesi gün mülteci sorununu konuşur, bir gün sonra dış politika ve Taliban hakkında ahkam keserler. Sen ben bizim olan ahbap yaren komendit. Merdan Yanardağ bilirsiniz. Hani İçişleri Bakanı'nın karşısına çıkıp hık mıktan başka bir numarası olmadığını gösteren arkadaş. Güven'in videosu üzerine uzman yorumcu diye çıkmış, ismini bile ısrarla yanlış söylüyor. Gevheri deyip durdu yahu. Özlem Gürses isimli bir hanımefendi keza. İsimler yanlış. Konu hakkında afaki bile bir bilgi birikimi yok. Konuklarsa tam sellim selavat. Bir kişi de çıkıp yahu Cevheri Güven'in üzerine konuşuyoruz, adam ulaşılmaz değil ki hadi arayıp stüdyoya bağlayalım demiyor. Gazetecilik böyle içler acısı bir duruma gelmiş anlayacağınız. İşin medya kısmı bu. Gelelim Sedat Peker kısmına. Cevheri Güven videosunda nasıl bir nasıra bastıysa panik halinde aklı sıra trollükten dezenformasyona kadar bir dolu şeyi boca ediyor. Araya bir de kişisel intikam dosyasını eklemleyerek. Peker Reis'in tabiriyle cevap vermek gerekirse lan bırak. Hatırlar mısınız? Peker bir dönem hediye saatle ilgili gerçek olmayan bilgiyi bilerek paylaştığını, hani cemaat cephesini trollediğini güle oynaya, ballandıra anlatmıştı. Sazanlar demişti üstüne üstlük. Vaktiyle onun dolmuşuna binenlerin yaşanan süreçten sonra karınlarının tok olduklarını görmek ümit verici. Peker, Moskova metrosundaki Rus turist rehberi gibi topu başka alana atmaya çabalıyor. Esas mevzuyu gözlerden kaçırmak istiyor belli ki. Allah var, ülke içinde kendini muhalif olarak konumlayan medya mensupları gönüllü olarak geliyor ortaya. Rızaya dayalı bir sazanlık örneği. Herifçioğlu, Cevheri Güven'in videosu için çekilen programa konuk olarak çağrılmış. Cevheri'nin gazeteci olmadığını iddia ediyor, iyi mi? Tüpçü Fikret'in dediği gibi, çok eğleniyoruz aslında çok.
Peker ise videosunda aksini iddia ettiği şeylerin ispatını yapıyor adeta. Mesela yayınladığı belgeler hem eski hem de birebir MİT'in elindeki dosyanın tıpkısının aynısı. Teyitli söylüyorum bunu. Bu tweetleriyle Peker'in Hakan Fidan cephesinden beslendiği kesinleşmiş oldu. Peker açık göz ya, bu dosyaya bir de kendi kişisel intikam dosyasını sıkıştırmış. İsmini iddiasına kattığı kişilerin cemaatle uzaktan yakından alakası yok. Belli ki Peker'in sanal kumar dünyasından bir hesabının olduğu tuhaf tipler. Peker onları da FETÖ çuvalına yerleştirip tek taşla kuş sürüsü vurma peşinde. Bir de kendine önem atfetmeler, ne Fidan'ı tanımışlığım var ne Akar'ı filan diyor. İyi de bildiğim kadarıyla kimsenin öyle bir iddiası yok ki. İddia şu, Sedat Peker'i kullananlar onunla mıntıka ve yol temizliği yaparak masaya oturuyorlar. Kendine bu kadar önem atfetmesi, kabul ettiği megalomaninin neticesi olsa gerek. Kişisel intikam öyküsünü bir yere kadar bir kesime yedirtebilir. Misal, Uğur Dündar yiyebilir ama özellikle bu mesleğin sahici mensuplarının karnı tok bu temcit şeylerine. Modaya uyup o da her programda başka bir şeyin uzmanı kesildi. Oysa biz onu sinekli böcekli imalathane baskınlarından biliyoruz. Hepi topu budur Uğur Dündar gazeteciliği. Hele bir programına denk geldim, evlere şenlik. Venezuela'daki uyuşturucu trafiğini anlatıyor ama kağıttan okuyor düpedüz. Twitter'da yazan konunun uzmanlarının yazılarını almış, aynen seyircisinin üzerine boca ediyor. İsimler yanlış, tabirler yanlış, mekanlar yanlış. Haritada yerini gösteremeyeceği Venezuela uzmanı olmuş Dündar ve ikide bir yenilebilir enerji deyip duruyor misalen. Yenilebilir değildir o, öyle olsa duramazsın, yenilenebilirdir. İşin komik kısmı da Peker'in en az on beş yıllık MİT'in bilgi notunu yeni gibi sunması. Almanya'da et işiyle uğraşan garibim Ahmet Bağdatlı'yı uluslararası ve kesimler arası diyaloğun önemli ismi gibi sunması. Kemalettin Özdemir'in TİKA döneminden kalma fişleriyle hareket ediyor. Oysa Bağdatlı şimdi kavurma satmakla meşgul. Bence Peker bu işi tatlıya bağlamak için adresini versin de iki kilo hazır paket döner yollasın Bağdatlı. Doğal, helal ve yenilebilir çünkü. Özlemiştir, diyor Nedim Hazar T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.